YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türkiye Hayat Emeklilik mobil uygulaması nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt verip detaylı aktarımı siz değerli izleyicilerimize gerçekleştirmeye çalışalım. Mobil müşteri platformu, tabi Türkiye Hayat Emeklilik mobil uygulamasını istediğiniz yerden indirebilirsiniz. Bunu söyleyelim sizlere. Yani App Store veya Google Play Store'da indirebilirsiniz. Buradan konutunuzla, aracınızla ilgili bireysel sağlık sigortanız, finansmanınızla ilgili tüm detayları erişebiliyorsunuz. Bakın ara ödemeler yapabiliyorsunuz. Katkı payı arttırma, yani istediğiniz gibi, Fonasor gibi, yani istediğiniz gibi buradan Türkiye Hayat Emekliliğinin süper kaliteli uygulaması sayesinde istediğiniz işlemi yapabiliyorsunuz. Türkiye Sigorta uygulamasının resmi ne diyelim resmi uygulamasını Google Play Store, App Store'dan indirebilir. Kullanıcı girişi yaptıktan sonra tüm işlemlerinizi buradan halledebiliyorsunuz. Para yatırabilir, isterseniz bireysel emeklilik sisteminden de çıkış yapabilirsiniz. Bu aktarımı sizlere gerçekleştirmiş olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.